Şşt. Kalk lan.
Şşt. Allah Allah ya. Şuraya bir yatak matak bir şey atsak ya. Koltuk tepelerinde kaldık ya.
Lan oğlum manyak mısın sen? Ense yapmaya mı geliyorsun lan buraya? Kalk iki tane çay kap gel hadi.
Gece gündüz burada yatıyoruz ya.
E biz de buradayız.
Ne haber lan?
Günaydın patron.
Eyvallah baba.
Leyla Kerimoğlu diye bir karı çıktı başımıza. Onu takip edeceksiniz. Attığı her adımdan haberim olacak.
Patron aşık mı oldun yoksa?
Aptal aptal konuşma lan. Zaten sen benimle hiç konuşma.
Abi, bu Yusuf'un abisinin cenazesi bu öğlen kalkıyor.
Gitmek lazım değil mi?
Ya abi istersen sen zahmet etme. Biz senin adına bir çelenk falan yaptıralım, gönderelim cenazeye.
Dur bakalım. Vaktimiz olursa gideriz.
Tamam.
Bu eski eşyaların gelmesi pek iyi olmadı galiba.
Bütün kolilere baktım Vedat abi. Bulamadım.
Neyi?
Elif'in anneler günü hediyesi. Olay olduğunda boynumdaydı. Evde düşürmüşümdür, kolilerden çıkar dedim ama çıkmadı.
Bak kızım, böyle yapma artık. Beni de üzüyorsun.
Kızım hayalimle konuşuyormuş Vedat abi. Hayalimle konuşuyormuş.
İyi ya işte. Buna sevinmen lazım. Seni unutmamış. Canan'a anne deseydi daha mı iyi olurdu?
Ama o daha çocuk. Annesini özlüyor. Keşke ona buradayım kızım diyebilsem. Ben annenim. Seni almaya geldim diyebilsem. Keşke inandırabilsem kızım. Alıp gitsem ya.
Sabret. Yakında o da olacak.
Ben bunları hak edecek ne yaptım Vedat abi? Ya Elif? Onun suçu ne? Ne istediler kızımdan?
Göreceksin Vedat abi. Bana yaşattıklarının aynısını onlara da yaşatacağım. Benden daha fazla yanacak canları.
Toprağa gitti benim oğlum, benim toprağa girdi benim oğlum. Benim oğlum.
Başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Yusuf'un patronuyum ben. Bir şeye ihtiyacınız olursa lütfen arayın.
Çok düşüncelisiniz, sağ olun.
Az sık dişini. Onun da zamanı gelecek.
Başın sağ olsun. Ailene bak sen. İşi falan düşünme. Ne vakit istersen dön. Tamam mı?
Bu pisliğin ne işi var burada?
Yusuf onun yanında çalışıyor.
Niye ki?
Abisinin katilini bulabilmek için.
Hayırdır inşallah.
Ben bakarım.
Kusura bakma, Vedat abiyle cenazeye geldik. Ama Cengiz Han'ın bizi görmesinin iyi olmayacağını düşündük. Ama ben yine de dayanamadım. Aklım kaldı geldim.
Ne istiyorsun?
Biraz konuşabilir miyiz?
Buraya gelmen hiç akıllıca değil.
Ne iş lan bu?
Evet.
Cengiz Han'ın yanında çalışmaya başlamışsın.
Vedat mı söyledi?
Evet.
Bunu söylemek için mi geldin?
Hayır. Ortaklık teklif etmek için geldim.
Ortaklık mı?
İkimiz de kardeşimizi kaybettik. Hem de aynı adamlar yüzünden. İntikamımızı birlikte alalım. Cengiz Han'ın yanından ayrıl. Benim korumam ol.
Vedat da aynı şeyi teklif etti. O zaman da kabul etmedim. Benim yolum ayrı, sizinki ayrı.
Ya yanılıyorsun. Görmüyor musun? Kader bizi birleştirdi. Abin Pınar'ın başına gelenleri gördüğü için öldü.
Yusuf. Hacer anne seni soruyor.
Geliyorum.
İyi günler.